Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamaya göre Erzurum Yakutiye Şerif Efendi Aile Sağlık Merkezi'nde görev yapan aile hekimi Doktor Lokman Toksoy'u Covid-19 nedeniyle kaybettik açıklaması geldi. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz dileklerinde iletti. Biz de buradan hayatını kaybeden aile hekimi Doktor Lokman Toksoy'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef koronavirüs can almaya devam etmekte. Lütfen bundan dolayı kurallara uymaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.